Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Önceden söyleyeyim, ışık kötü olabilir. Kötü bir açıdan geliyor olabilir. Karanlıkta çekiyorum çünkü. Bugün ortaokul tag videosu çekeceğim. 12 sorudan oluşuyor. Şarjım az olduğundan çabuk yapmak zorundayım. Neden bugünü seçtim bilmiyorum. Hemen başlıyorum. En sevdiğin ders İngilizce. <clears throat> En düşük notum 45'tir herhalde. O da matematik. Öğretmeninle sorunlar yaşadın mı? Evet. Bir arkadaşımla kavga etmiştim. Öğretmenim sürekli o arkadaşımı savunuyordu. Sürekli onu haklı çıkarmaya çalışıyordu. O yüzden kavga etmiştim. Not ortalamanı nasıl yüksek tutarsın? Dersi derste dinleyerek, her gün test çözerek, her gün kitap okuyarak diyorum. İşte kitaba bakarak öyle not ortalamamı yüksek tutarım. Bir günde kaç soru çözdün? Çok soru çözen bir insan değilim. O yüzden 60-70'tir herhalde. O da sınav günleri. İnek misin? Hayır. Çünkü yarı yarıya, yarı dersler, yarı arkadaşlar. Yani inek denilmez <laughs> herhalde bana da. Yakın arkadaşlarına ne yapmaktan hoşlanırsın? Genelde arkadaşlarımla çok bir şey yapamam. Yani okulda bir şey yapabilirim. Bir arkadaşım var. Yani bir arkadaşım var derken biz 5 kişilik bir grubuz normalde ama gruptan bir kişiyle sürekli sinemaya gideriz. Onun evine gidelim. İşte alışveriş merkezine gideriz. Alışveriş yaparız. O arkadaşımla daha çok geziyorum. Diğerlerinin aileleri çok izin vermiyor. Forma giyiyor musunuz? Evet, giyiyoruz. Turuncu üstümüz, altımızda kahverengi bir etek. Teneffüste ne yaparsınız? Hava güzel olduğunda voleybol oynarız. Yoksa hava kötü olduğunda ya çardakta dururuz ya da kantinde otururuz, sohbet ederiz. Matematik mi, Türkçe mi? Türkçe. Yani Türkçe dersinde biz drama da işliyoruz. O yüzden tiyatro ve dramaya çok ilgim olduğundan Türkçeyi daha çok seviyorum. Sayısal mı, sözel mi? Türkçeden dolayı sözel. Normalde doktor olmayı düşünüyorum. Genelde ben doktor olmam ama ailem doktor olmamı istediği için. Genelde sayısala çok ihtiyacım var. Ama sözeli daha çok seviyorum. Sayısala da yani biraz. En sevmediğin hoca hangi derse giriyor? Bilişim. Hocamız çok sinirli. Yani elimizi kıpırdatsak veya arkadaşımızdan kalem istesek hemen eksi. Bu yani. Neyse, bu kadardı. İnşallah soruları atlamamışımdır yazarken. Çünkü hızlıca yazmaya çalıştım. Buradan bütün herkesi tagliyorum. Yani taglediğim kişiler herkes.
Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere. İnşallah bu videomu beğenmişsinizdir. Işığım dediğim gibi kötü olabilir. Çünkü karanlıkta çekiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ha bu arada <laughs> böyle kapatacak moda geçtim ama eğer videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, sayfama abone olmayı, iyi ve kötü yorumlarınızı aşağı bırakmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinizi öpüyorum.